Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fransa İngiltere mücadelesi başlayacak birazdan. Ve mücadele Mr. Spiker kanalında. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşte kadrolar belirleniyor. Düdük çaldı ve mücadele başlıyor. Theo. Harry Kane. Foden'dan ileriye Sancho. Ondan Alexander Arnold içeriye bıraktı. Harry Kane vuramadı. Theo araya girdi. İleriye bir pas. Grealish. Sterling. Chilwell. Kalecide kaldı top. Lloris. Grealish atağa çıkmak istiyor İngiltere. Chilwell. Benjamin Pavard, Chilwell araya giriyor. Kante. Foden. Harry Kane. Alamadı topu. Şimdi önüne aldı. Bırakmıyor. Kıran kırana bir mücadele orada. Benzema araya bıraktı. Mbappe gidiyor. Mbappe karşı karşıya. Mbappe pasını aktardı. Benzema ve top ağlarda gol. Karim Benzema ile öne geçiyor Fransa. İşte Mbappe kendisi vurmadı. Benzema'yı gördü. Boş kaleye atıyor. Karim Benzema. Oyun yeniden başlıyor. Chilwell. Sterling'e şahane bir pas. Sterling offside. Raheem Sterling offside. Çok iyi görmüştü. Sterling'i offside'a takılıyor. Theo Hernandez kaybetti, hatalı pas. Theo Hernandez aldı tekrar ceza sahasına. Pickford topa hakim oluyor. Hemen başlattı şimdi Chilwell. Sterling'i gördü. Sterling gidiyor. Top hızlı. Yetişemiyor. Kaleci Lloris uzaklaştırdı hemen. Kane. Benzema Mbappe'yi düşünüyor. Araya giren. Şimdi Sterling Harry Kane'e doğru. Kane alamadı topu. Geriye döndü Hugo Lloris. Foden. Alamadı. Grealish zorladı. Aldı topu şimdi Sterling. Araya bıraktı Harry Kane. Düzeltse tehlike olabilir Arnold. Hernandez araya giriyor. Ve ilk yarı bitiyor. Fransa 1, İngiltere 0. Mücadelenin ikinci yarısı başlamak üzere ve başlıyor Harry Kane'in vuruşuyla. Sterling.
Trent Alexander-Arnold ceza sahasına doğru. Benzema atağa çıkabilir. Fransa, Mbappe koşuyor. Mbappe aldı, bıraktı şimdi Harry Maguire daha yakın. Alexander-Arnold. Sterling, Phillips. Hernandez. Tekrar Phillips, Harry Kane. Harry Kane uzaktan kaleyi düşünüyor. Top farklı bir şekilde dışarıya gidiyor. Bu arada Benjamin Pavard oyundan alındı. Foden da yerini bırakıyor. Bu arada büyük bir hata dışarıya, inanılmaz. Çok büyük bir hata. Lloris'ten Harry Kane. Dışarıya attı topu. Griezmann. Harry Maguire döndü şimdi Sterling. Phillips'ten Alexander Arnold'a hızlı bir top. Arnold yetişebilecek mi? Zorladı ama yetişemiyor. Geriye döndüler. Lloris 67. dakika mücadelede. Mbappe kaybediyor. Şimdi Chilwell bıraktı Harry Kane'e. Harry Kane hatalı pas. Lloris. Şimdi Benzema. Taç. Harry Maguire. Phillips. Sterling'in koşusuna doğru yetişti. Sterling bu arada taç. Benzema oyundan alınıyor. Sterling ceza sahasına, Sancho dışarıya. Net bir fırsat. Jadon Sancho inanılmaz bir gol daha kaçıyor. Griezmann oyundan alınıyor. 80. dakika 1-0 önde Fransa. Grealish, Harry Kane. Kane geçemiyor Thomas Lemar'ı. Pogba. Theo Hernandez. Grealish. Harry Kane. Şimdi Sterling. Sterling kaybedecek mi? Uzaklaştırdı bir anda. Bu arada yetişemiyor ve taç. Arnold. Sterling'den Arnold'a şahane bir pas, geçmiyor ceza sahasına. Bu arada Harry Kane düzeltti. Harry Kane dışarıya ama offside. Harry Kane tehlikeli geldi bir anda. İngiltere son saniyeler mücadelede. Alexander Arnold koşuyor. Ceza sahasına şimdi Harry Maguire. Uzaklaştırılan top ve maç bitiyor. Fransa 1, İngiltere 0. Dev mücadele bitiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.